Kanalıma hoş geldiniz. Bugün PKXD'de bu nasıl alınır? Yanımdaki şu su damlacığı nasıl alınır onu göstereceğim. Aldım bile ama hemen nasıl aldığımı da göstereceğim yani. İlk olarak arkadaşlar hemen şeye gideyim. Bunları alabileceğiniz yere. İkisini de buradan alıyorsunuz. Tabii biri çıkartmadan veriliyor. Ama buradan yapıyorsun o çıkartmayı almak için arkadaşlar bir tanesini. İlk kılıcı göstereyim. Bekleyin. Bu kılıç. Bu kılıcı almak için arkadaşlar. Bekleyin şuradan da göstereyim de. İlk olarak çıkartmalardan. İlk kılıcı nasıl alınır göstereceğim. Ha, direkt sadık dostlar. Neredesin? Nerede? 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 Burada değilmiş. Buradan da 2 saat arayamam ki şimdi. Hay. Gıcık oldum. Neredesin? Nerede? Nerede? Neredesin? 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 Arkadaşlar bulamadım ya. Allah bulamadım. <laughs> Bulmam gerekiyordu benim şu ana kadar. Ha, geçmiş bile olabilirim görmeden. Ama hiç bilmiyorum. Hay, nerede bu? Ha, gizli çıkartmalardadır. Artık çünkü gizli bir çıkartma yazıyordu. Burada da yoksa bilmiyorum. Arkadaşlar çıkartmalardan bulamadım. Belki artık satılmıyordur ama. Bekleyin. Saat bir de altın. Bak şu altınlardan toplaman gerekiyor 10 tane. Şunlardan 10 tane toplamanız gerekiyor. Altınlardan ama sadece. Şu altınlardan 10 tane toplamanız gerekiyor. Ama sadece altınlardan bakın. Öbürlerinden toplayıp yaptım olmaz demeyin. Tamam, şimdi şu mor şeyi göstereyim. Yanımda duran. Ben gidiyorum. Bugün onlardan da kasarız ha.
Arkadaşlar hemen göstereceğim. Bu arada bunlardan toplarız. Ya bu da olmayacağım. Küçücük kalsın şu. Işın kılıcı birazcık dondurmaya benziyor ama olsun. Dondurma ışık kılıcı. Dıbı dıbı dıp dıbı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bakın şu mor şey var ya. Yok. Yokmuş. Şimdi burada mor şey çıkana kadar bekleyeceğiz. Ya bari şuradakini öldürseydik. İkisini de öldürmüşler ya. Ha. Bekle, burada başka oda var mı bari? Aa. Çıkılmıyor. Niye bunu buradan koymuşlar? Kesin burada kapı vardı, onu kapatmışlar. Doğdun mu? Doğmamış ya. Şundan doğuyor, onu öldürüyorduk da. E neredesin? Jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells. Jingle jingle bells. Aha. Ya benimkini doğdu sanıyorum ya. Hayalim ayıcık. Jingle bells, jingle bells. Başka odada yok ki hani. Başka odaya bakarsın, bir şey yaparsın falan. Çıkalım bir daha girelim o zaman. Belki yenisinde vardır. Ya bu aynı yere ışınlamıyordur inşallah. Ya buraya aynı olarak ışınlıyor. Aynı kişiler mi var yine? Bekle. Yine yok. Aha var. Bakın arkadaşlar, bunu öldürmeniz gerekiyor. Ben bir öldüreyim. Hemen. Neyden çıktığını da göstereyim çünkü. Öldü, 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 öldü. Öl artık, öl artık. Bu yine öbür şeylik gibi boss olduğu için arkadaşlar yine zor ölüyor. Ya ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Sal bak. Ha. Ben öldürdüm. Bakın bu tavuk şeyinden çıkıyor. Bundan bakalım ne çıkacak. Bana ondan çıktı, bir daha çıkamaz o yüzden. Bunlardan çıkıyor. Bana niye saldırıyorsun, hayırdır? Benim kafamdaki baloncuğu balon... Aa, kaçın! Kafamdaki baloncuğu gerçek baloncuk sandılar galiba. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaş o baloncuk değil. Oh şükür.
Tamam, artık gidebilirim. Arkadaş o baloncuk değil. Bana niye vuruyorsun? Burası nere? Ha, şu altınlardan toplamanız gerekiyor işte. Arkadaşlar hadi dışarıya çıkalım, bunlardan birazcık toplayalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş toş to to toş po to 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 toş. Arkadaşlar siz de bunu yapmadan o mavi ışın kılıçlarından almanıza gerek yok. Bekleyin. Şunları da yapabiliyorsunuz önceden aldıysanız. Önceden aldıysanız bunları da yapabilirsiniz. Bu da işe yarıyor. Onlar çünkü sınırlı, bu sınırsız. Benim bu da sınırsız tabii. Onu kasınca ışın kılıcı da sınırsız oluyor. Tabii oradan aldığınız değil, bu sizin elinize gelen. Ya ben ayıcık olduğumda niye ışın kılıcı büyüyor? Normalde büyümemesi gerekmiyor mu? Hadi. Ya ben yanlışlıkla. Öl. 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 Ödül. Arkadaşlar önceden çıkan ödülleri de göstereyim. Ben bir yerde toplamıştım. Öncedenki baloncuklardan da şunlar çıkıyor. Bakın. Ha tabi üstümdekiler değil. Ayakkabı, şapka ama bunlar ayakkabı ve şapka önceden, şu yanımda dolaşan mor şey yeni. Şimdi top alabiliyorsunuz. Ayağımdaki ve kafamdakini alamıyorsunuz şimdi. Neden o eskiden kalma? Belki çıkıyordur. Ben bilmiyorum da belki çıkıyordur. Şunlardan falan. Gelin buraya, gel buraya. İyi ki bunu getirmişler bu savaşı ya. Uzun süredir gelmiyor. Öyle altın.
Ben şunu öldüreyim bir. Bir kere uçmak istiyorum. Uçmak çok eğlenceliydi çünkü. Çiğ. Birazcık çok uçurdu. Bir. Aha. Bak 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 bak. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz.